Herkese merhaba. Umarım çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün size Procreate programı ile ilgili üç tane önemli adımını göstereceğim. Şimdi Procreate programını gidip e, App Store'dan indirebiliyorsunuz. Şöyle indirme şeklini, gerçi ben indirdim ama Procreate yazdığınızda buraya program çıkıyor ve programı indirebiliyorsunuz. Program herhalde seksen lira falan ücreti, üyeliği. Sonra şöyle bir sayfaya geliyorsunuz. Gerçi benim eskiden daha önce dosyalarım olduğu için bu tarz bir sayfaya geldik. Şimdi yeni bir şey açmak istiyoruz. Yeni bir sayfa açmak istiyoruz. Procreate'de çalışmak istiyoruz. Şimdi buradan bu e, işarete basıyoruz, çarpı işaretine. Burada kendisinin özel şeyleri var. Mesela ekran büyüklüğü seçebiliyorsunuz. Bu iki bin kırk sekiz Z iki bin yedi yüz otuz iki piksel mesela. İşte A dört kağıdı var. Ondan sonra <clears throat> kağıt var, çizgi roman var. Face paint var. Yani bunların her biri özel. Kendisi de hazır bulunan. Ama şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Bakın şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu kısımda bir tane böyle çarpı işareti var. Dosyanın üstünde artı işareti var, işareti var pardon. Buradan mesela işte genişliği seçebiliyorsunuz. Şu kısımda inçle mi, milimetreyle mi? Mesela milimetre seçelim. Ee, işte genişliğini iki yüz milimetre seçelim. Yüksekliğini de iki yüz elli seçelim mesela. D P I bunlar e, işte piksellerini, katmanlarını, maksimum katman yani iki yüz elli katmanda çalışabiliriz. Dosya açıyoruz ya, layers, onlar da onları söylüyor. Mesela bunu bir yaratalım.
Love when it comes, you gotta run.
Bize böyle bir sayfa veriyor. Tamam.
'Cause waiting for it gets so cold.
Şimdi Procreate'de ilk defa çalışacaksanız şöyle bilmenizi istiyorum ki burada çizimi bilmeniz gerekiyor. Yani çizimi bilmeyen birisi için e, bu program hiç e, yardımcı olmayacaktır. O yüzden çizimi bilmeniz gerekiyor. Şöyle ben bir menülerden bahsedeceğim. Burada işte ayarlar menüsü var.
There's different
Ekliyorsunuz, paylaşıyorsunuz, dosya ekliyorsunuz, bir fotoğraf ekliyorsunuz ve vesaire.
stop it once it starts.
Ee, en önemli şeyler bunlar. Bu kalem. Kalemlerde böyle seçebiliyorsunuz. Bir sürü kalem şeyi var. Ben bunları sonradan ekledim. Onları sonra gösteririm size. Mesela böyle taslak, işte mürekkep, ondan sonra çizim kalemi. Herhangi birini seçtiğinizde rengi, buradan rengi değiştirebiliyoruz. Biraz koyu renk seçeyim görebilin diye. Şöyle bir şey var mesela.
Kaligrafi diyor. Mesela şunu seçtiğimizde. Şimdi kalemlerin e, burada boyutunu değiştirebiliyoruz. Mesela bunu yaptığımda daha büyük oluyor. Aşağı indirdiğimde yüzdesi var. Burada görebiliyorsanız küçük bir yüzde şeklinde yazıyor. Mesela şöyle daha küçük oluyor. Burada da şimdi şöyle mesela normal bir hava fırçası var. Bu sert hava fırçası çok e, işine yarayan bir şey. Ben hep bunu kullanıyorum. Mesela biraz daha başka bir renk seçeyim. Şimdi bakın normal bir tane büyüklük seçtim. Böyle bir tane çizgi attım, tamam mı? Şimdi bu opasitesi, yani görünürlüğü. Şimdi bunu biraz daha düşürdüğümde aynı şekilde şey yaptığımda, çizgi çizdiğimde daha şey oluyor. Mesela bu moda tasarımında işte tül çizeceksek, şifon çizeceksek bu çok işimize yarıyor. Ondan sonra ne gösterebilirim? Diğer kalemler var. Mesela dokular var. İşte böyle doku mesela puantiyeli bir doku veriyor. Bu arada kalemin, iPad kaleminin ucu ve bu e, screen, e, iPad'in e, şeyi, screen'i, Türkçesini bilmiyorum kusura bakmayın. E, bunlar şeye hassas, yani baskıya hassas. Mesela ben tamam bunun opasitesi diyelim ki sonuna kadar, yani en e, parlak şekilde görünüyor ama ben böyle elimle çok az bastırdığımda yine de şey çıkacaktır bu. Görüyor musunuz? Rengi az çıkıyor. Ama böyle bastırdığımda, yani bunu az bastırıp da çok bastırmakla biraz daha e, bunun ucu öyle bir hassasiyeti var yani bunların. Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Burada mesela bir şey çizdik. Şöyle bir şey çizdik, tamam. Şimdi bunu silmek istiyoruz. Burada silgi var ve size bir şey göstereceğim. Silgilerin de çeşitleri var. Yani aynı dokuyu bulup aynı silgiyle de silebilirim. Bakın.
I do my makeup in somebody else's car.
Görüyor musunuz? Mesela biraz daha boyutu büyük olduğu için çok daha değişik çıktı. Mesela boyutunu daha büyüteceğim silginin.
We order different drinks at the same bar.
Bakın. Görüyor musunuz? Çok değişik ve çok güzel bir şey çıktı mesela ortaya.
I know about you and I wanna scream the truth.
Ama normal silgiyle de silebilirim mesela. Hava fırçasını sert hava fırçası silgisiyle silebilirim. Ay bir dakika, yanlış silgi seçtim.
She thinks you love the beach, you're such a damn liar.
Evet, şöyle.
Well, those great whites, they have big teeth.
Mesela böyle dümdüz de silebilirim.
Well, they bite you.
Bir de şöyle blending tool var. Onu da göstereyim ben size. Diyelim ki şöyle mesela bir tane kırmızı bir çizgi çizdim.
No more.
Burada da bir tane mavi çizgi çizdim. Tamam. Bunları birbirine blend yapmak istiyorum. Yani karıştırmak istiyorum.
Bu arada blend'i de seçebiliyorsunuz. Genelde hangi şeyle çalışıyorsanız, bu tabii ki tasarıma göre değişir ama aynı şekilde yaparsanız aynı çıkıyor. Bakın işte bu, bu iki rengi birbirine ben bastırdıkça mesela burada da şeyi var. Opasitesini çok fazla yaparsam çok blend yapıyor. Biraz daha azaltırsam mesela daha hafif oluyor. Bastırdıkça da bu şey oluyor. Bu e, Procreate ile ilgili ilk dersimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beni e, takip etmeyi unutmayın diyeceğim.